Yok bana sarılma.
Boş gibi şöyle.
Ben
Merhaba Osman Efendi.
Göstereyim. Merhaba.
Merhaba Sıkı Osman.
Seni gördüm.
Merhaba.
Nasıl oldu gördün beni?
Vallahi seni gördüm kurban. Şöyle dedim bir uğrayayım.
sen nerelerdesin ya?
Demek yarışı varmış ya.
Amerika 150 dolar.
<laughs> Oh yes.
Yemek bu, ekmek bu.
<laughs>
Ya, İngilizce falan da biliyor ha.
Vallahi.
Yes, evet, thank you very much. Çok teşekkür ederim. Good morning, günaydın.
I love you yesterday.
Oh yes. <laughs>
Ekmek ye.
Hadi bak.
Geçen gün ekmeği hiç kimseye vermemişsin.
Verdim vallahi dağıttım. Çarpısız <laughs> dağıttım vallahi.
Ali Bey'im millete veren bu.
<laughs>
Öyle bırakayım ya.
Çekme, çekme Hasan.
Ya. İyi misin Tüyler?
Abdini çek, Abdini. Bir de bir Amene Resulü yok gay.
Sağ taraf.
Okudum ya. Hani çay yok.
Çaysız Amene Resulü okunmuyor mu?
Tekrar ben geçerim diyor sen de oğlum.
Sigara içeyim mi?
Ebe ne yapacak oğlum sen? Sen bütün Türkiye izliyor.
<laughs> Hı?
Sigara içeyim mi?
Canım baba.
Çay içiyorsun, cara içiyorsun.
Aman aman gösterme.
Ekmek.
Gösterme hocalar sigara içmez.
Aman bu dedim ben. Sigara içme Allah'ım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ekmek ye.
Şöyle Abdi'ye çay söyle.
Ekmek ye.
Kuru ekmek. <laughs> Ne işi vardı giriştim zeytine.
Para yoksa kuru ekmek yiyorsun.
<laughs>
Hocalar kuru ekmeği sevmez mi?
Bunlar abi şimdi adamın tohumu veriyorum kendi ne diyor öyle diyor hoca sen zeytinler hep kendi yiyor tohumu ver. <laughs> Oraya ekmek adama veriyorum kendi de hep zeytin. Allah'a şükürler. Nasıl olacak acaba halimiz?
Amerika 150 dolar zarar da. 150 bin dolar.
50 bin dolar mı? <laughs> Yok yani bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Düzelir bu. Türkiye'nin işi inşallah düzelir. Cenab-ı Allah Türkiye'ye yardım etsin inşallah. Milletimize, devletimize Rabbül Alemin yardım etsin. Ah ne güzel konuşuyor değil mi? Kamerada gösterirken he, kuru
Bir yarış yapın. Bir yarış yapın gari.
Yok canım.
ekmekle yarış olmaz. <laughs>
Hoca kuvvetli ya.
Konya'da beni yenemediler bilmiyorum.
Ama sesi mesi güzel ama nasıl okuyor?
Ha, bunun delilerinki kuvvetli olur.
Merkezde okuyorum da. Merkez camide ezan.
Burada.
Ben okuyorum işte ikindin öyle.
Ha.
Geçiyorlar devam. Onlara yönlenmiş. Bereket.
Bereket yem. Bizim orada çalışmaya gelsin.
Onlara he?
Bizim oraya çalışmaya gel.
Vallahi o zor iş ben yapamam. Yaşlandım 47 yaş abi işte takma.
Yapan ya ne olacak okumakta.
Kusuruma bakma hala siz yapma diyordu Hacı Fenni. <laughs> Bir aç bakalım. Allah sen komşu Allah sen bakalım nasıl çıkıyor.
Oğlum siz baksın değil mi?
Hala dedi.